Evet arkadaşlar, şimdiki örneğimizde ise bu kullanıcının yaşının rakamları toplamını ekrana yazdıran bir metot yazalım. Şimdi biz daha önce ne yaptık? Önce doğum yılını girmesini istedik. Bunu geri döndürdü. Sonra kullanıcının yaşını buldu. Sonra bulduğu yaşa göre reşit mi döndürdü. Ve şimdi de kullanıcının yaşının rakamları toplamını istiyoruz. Şimdi bizim şu reşit mi ile falan bir işimiz yok. Bu sebeple şunu yorum satırına aldım. Şunu da kapattım. Şimdi bizim işimiz olan şey yaşı bul. Yani topta bizim yaşımızı bulacak ve o yaşın rakamları toplamını bulacak. Bizim işimiz olan şey bu. Şimdi ekrana normal yaşım bilmem nedir yazsın. Sonra yaş toplamım şu kadardır yazsın. Ben bunu istiyorum. Şimdi bu sebeple bir tane metot generate edeceğim. Rakamlar diye bir metot oluşturuyorum şu an. Ve bunu buradan generate ettim. Şimdi bakın, bunun tipi dikkat ettiyseniz void. Yani geri bir şey döndürmeyecek. Yaptığım işlemleri ben burada yapacağım. O halde şimdi bir tane integer tipinde değişken ismi tanımlayalım. Integer yaşlar diyelim. Şimdi bu yaşlar arkadaşlar benim yaşımı geri getirsin. Burada return olan yaşı bul. Benim yaşımı geri getiriyordu return ile. O zaman ben bu yaşı bul metodunu buraya çağırırsam yaşlarım benim yaşıma eşit olur. O halde buraya yaşı bul diyorum ve parantezleri kapatıyorum. Artık ben mesela 1992 girdim. Yaşlar eşittir 26 oldu. Şimdi tamam, yaş toplamımı bulacağım için ben gerisi çok basit. Diyorum ki integer a eşittir işte yaşlar bölü 10 diyorum. Bu neyi buluyor? Yaşlar bölü 10. Atıyorum 26, 2'yi buluyor burada. Yani onlar basamağını buluyor. Integer b eşittir. Burada yaşlar yüzde %10 dediğim zaman bu da birler basamağını bulur. Mesela 26'dan düşünün. 26'nın 10 ile bölümünden kalan nedir? 6'dır. Yani buradaki b 6'ya eşit. O halde artık ekrana yazdırmam için her şeyim hazır. Console write line'la ben diyorum ki işte yaşlar toplamı, bir tane boşluk bıraktım. Artı dedim. Burada neyi gireceğim ben? A benim onlar basamağıydı. B birler basamağıydı. O zaman şöyle parantez açtım. A artı B'yi giriyorum. Artı dedim. Tırnağımı açtım. Yaşlar toplamı A artı B kadardır diyorum ve noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi benim genel programım neyi çalıştıracak? Şimdi burada int yaşım yaşı bul. Şimdi burada benim yaşımı bulacak. Ve burada yaşıma eşitleyecek. Daha sonra console writeLine'a yaşım şu kadardır diyecek. Daha sonra rakamların içine gidecek bu metot sayesinde. Burada onlar basamağını ve birler basamağını bulacak. Sonra diyecek ki yaşlar toplamım şu kadardır diyecek. Ve en son console writeLine'la derleyiciyi açık bırakacak. Total genel hadise bu. Bakalım bir çalıştıralım dediğimiz gibi mi? Şimdi doğduğunuz yılı giriniz. 1992'ye girdim. Yaşım 26'dır. Doğduğunuz yılı giriniz. 1992 tekrar girdim. Yaşlar toplamı 8 kadardır. Şimdi burada şuraya bir boşluk bırakalım. 8 kadardır. Neden tekrar doğduğum yılı istedi? Şimdi yaşı bulun içinde yılı çağırdı ve yıldan tekrar doğduğun yılı istedi. Şimdi bunu engelleyebilir miyiz? Bakalım bir. Yaşın içinde şunu çağırdı. Yaşı bul dedi. Evet, engelleyebiliriz arkadaşlar. Nasıl yaparız bunu? Şimdi bakın burada bir yaşıma yaşı bul atıyor. Bir de yaşlara yaşı bul atıyor. Şimdi bu sebeple her yaşı bulu gittiğinde bu yılı çağırıyor ve yılda ben doğduğum yılı girmek zorunda kalıyorum. Şimdi ben şu console write line'la olan kısmı gelip şunun içine alırsam, daha sonra da şunu silersem buradan, sadece rakamlar metodunu çalıştırırsam, burada da yaşları zaten yaşı bula, yani kaç yaşında olduğum metottu bu, atadığı için şu yaşımı, artık yaşım diye bir şey kalmadı. Yaşlar dediğim anda ne yapacak? Yaşı bul fonksiyonundan gidip buradan da yıla gidecek, bir kere soracak. Doğduğum yılı bir kere gireceğim. Bugünün yılından Girdiğim yılı çıkartacak. Yaşı bul fonksiyonuna döndürecek. Burada yaşlar eşittir benim yaşım. Sonra burada onlar basamağını bulacak. Birler basamağını bulacak. Yaşım işte 26'dır diyecek yaşlar sayesinde. Sonra buraya gelip yaşlar toplamı işte 2 artı 6 kadardır diyecek. Böylece iki defa sormayacak. Demin yaşadığımız problem gibi. Start'a basalım. Lütfen doğduğunuz yılı girin. 1992 girdim. Gördüğünüz gibi yaşım 26'dır. Yaşlar toplamı 8 kadardır. Başka bir yaş girelim. Doğduğun yılı girin. 1960. Gördüğünüz gibi yaşım 58'dir. Yaşlar toplamı 13 kadardır. Bu şekilde kodumuzu yazdık ve gerekli modifikasyonları yaptık arkadaşlar.